Biz avukat kimlik çıkartılmasında bir kuruş dahi meslektaşlarımıza herhangi bir baroya gelir kazandırıcı bir yaklaşımda bulunmadık. Sadece orada aracı olduk.
Başkanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Öncelikle nasılsınız?
Hamdolsun. Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, sizleri programımızda ağırlamak istedik. Meslektaşlarımızın kamuoyunun merak ettiği bazı hususlar var. İzin verirseniz size bunlarla ilgili birkaç soru sormak istiyorum.
Hay hay.
Baronun kuruluş aşamasında hangi zorluklarla karşılaştınız?
Evet, baronun 28 Kasım 2021 tarihi itibariyle bir kurucu genel kurulumuz söz konusu oldu ve resmi olarak bu tarihte baromuz kuruldu. Tabii öncesinde yaklaşık 1,5 yılı bulan bir kuruluş süreci söz konusu oldu. Kurucu genel kuruldan bir hafta sonra Türkiye Barolar Birliği bir başkanlık değişimi süreci yaşadı. Yeni gelen yönetim özellikle muhtemelen o zaman biz henüz herhangi bir temsilci de yollamamıştık Türkiye Barolar Birliği'ne, delege vesaire. Çünkü henüz daha olan genel kurulumuzu yapmadığımız için. Tabii o süreçte özellikle İstanbul 2 Nolu Barosu'nun oradan kaynaklı olarak Türkiye Barolar Birliği o genel kurulunda yaşanmış olan kamuoyuna da yansıyan bazı polemikler, tartışmalar söz konusu oldu. Bunun üzerinden maalesef İki Nolu Barolara yönelik çok aleyhe bir yaklaşım söz konusu oldu. Bunun bize bu süreçte zorlukları oldu. Bir, ilk anda ağırlamaları, tebrikleri bu baro konağımızda, Hamamönü'ndeki bu baro konağımızda gerçekleştirdik. Meslektaşlarımızı bazı istişare toplantılar oldu. Hem STK temsilcilerini, yönetim kurullarını buralarda ağırladık. Hem meslekte tecrübeli olan, meslekte 40 yıl, 50 yıl emek sergilemiş olan meslektaşlarımızı burada ağırladık. Barolardan beklentileri nelerdir? Onları dinleme imkanı bulduk. Bu süreçte bizi ciddi manada yönlendiren, bize yön veren çok değerli yaklaşımlar oldu. Devamında biz şunu gördük. Tabii merkezde Ankara'nın böyle bir talihsizliği var. Parçalanmış bir adliye yapısı var. Bu adliye yapısı içerisinde biz Merkez Adliye olarak Sıhhiye Adliyesi'ni belirledik. Tabii şunu da fark ettik. Sıhhiye Adliyesi'nde bu yasal düzenleme yapılırken, yani biz 28 Kasım itibariyle kurucu genel kurulumuzu yaptığımız zaman adliyenin buna hiçbir şekilde hazırlıklı olmadığını fark ettik. Şöyle, Tabii Sıhhiye Adliyesi zaten sıkışmış bir, özellikle binalar, binadaki odalar, diğer yapı itibariyle sıkışmış bir vaziyette. Biz yani baromuz için yer tahsis talebinde bulunduğumuz zaman adeta bir tek boş oda yoktu. Bunun mücadelesini verdik. Belki dışarıya yansımayan bir boyut ama yaklaşık 1,5 ay sadece yer tahsisiyle uğraştık. Ne yapılabilir? Onu başsavcılıkla sürekli zorlayarak, talepte bulunarak o konuda ısrarcı olduk. Sıhhiye Adliyesi'nde 9 odadan oluşan belli bir koridoru da içine kapsayacak şekilde bir yer bize tahsis olundu. Tabii yer tahsisiyle olay bitmiyor. Yer tahsis olundu. Bu kez buranın tefrişatı var. Ama karşınızda sizi çok istemeyen, maalesef çok da sevmeyen bir üst birlik var. Türkiye Barolar Birliği var. Burayı zorladık. O süreçte ölçümler vesaire, tefrişat için ölçümler yapıldı. Tabii sürekli bekliyoruz. Herhangi bir şey yok. İşte ihaleye çıkılacak vesaire. Bu safa yaklaşık bir 5 ay sürdü. Bu bizi üzdü tabii. Burada bir şekilde orada o boşluğu hiçbir mobilya yok, herhangi bir donanımsal bir hadise yok ve yasada da uygulamada da Türkiye Barolar Birliği, baroların kuruluş sürecindeki tüm tefrişatını Türkiye Barolar Birliği sağlıyor. Diğer barolarda olduğu gibi. Nasıl ki barolara işte araç tahsisi yapıyor, bina tahsisi yapıyor ki şunu biliyoruz geçmiş uygulamalarda da. Yani bir şehirde 40 avukat var. 40 avukatın bulunduğu şehirde adeta bir binayı tahsis etmiş vaziyetteler. Burada 2060 avukat var ama binamız yok. Hala yok. O süreçte en azından biz uğraştık ve adeta boş mekanlar tahsis ettik. Baromuzun avukatlara hizmet verebilmesi için, baro kaleminin oluşabilmesi için. Ama ortada bu kez tefrişat sorunuyla karşı karşıya kaldık. Bunun için bayağı bir uğraştık. İkili görüşmeler yaptık. Yönetimimizle gittik, anlattık vesaire derken dediğim gibi yaklaşık 4-5 ay sonra tefrişat hadisesi söz konusu oldu. O süreçte ben özellikle Sıhhiye Adliyesi'nde ki bura var ama bura biraz rahata kaçmak olurdu. İlk bir ay da tebrikleri vesaire yönetim kurulu toplantılarını burada yaptık. Ama sonrasında dedim burası boş da olsa Sıhhiye Adliyesi burada bulunacağım. Burayı ayağa kaldırmaya çalışacağız. Dolayısıyla da zorladık. Yani hem bakanlık noktasında bazı taleplerimizi ilettik, hem Türkiye Barolar Birliği noktasında derken oranın tefrişat hadisesi söz konusu oldu. Devamında özlük dosyaları, meslektaşlarımızın özlük dosyalarının aktarılması hadisesi olacak. Bununla ilgili mevcut Ankara 1 Nolu Barosu'yla ciddi yazışmalarımız oldu. Burada çok yavaş işleyen bir süreç söz konusu oldu. Nihayetinde meslektaşlarımızın özlük dosyası gelmeyince UHAP aktarımları da olmuyor. Buradan kaynaklı kimlik çıkartılması, diğer oradan gelen taleplerin karşılanması, buralarda esaslı sorunlar yaşadık. Yani Tamam kurulduk. Bir anda otomatikmen tüm meslektaşların, işte 2060 meslektaşların özlük dosyası hop aynı anda size geldi. Böyle bir yapı yok. Dolayısıyla da sürekli orayı zorladık. Sürekli birçok tekit, yazışmalar, diğer hadiseler vesaire zorlayarak zorlayarak en nihayetinde yaklaşık bir aynı şekilde bir 4 ay sonrasına özlük dosyalarının aktarımı yapıldı. Tabii biz ilerleyen safhada bu özlük dosyalarının komple yaklaşık baromuzun 11 personeli var. Onlar canhıraş bir vaziyette yaklaşık 1,5 ayı bulan çok yoğun bir gayretle, yani mesailere kalmak suretiyle o dosyalarından çıkartıp bizim yeni tahsis etmiş olduğumuz dosyalara aktarımı yapıldı. Oradan taramalar yapıldı. Her biri teker teker ayrı bir meslektaşlarımıza yeni siciller verildi. Burada kimlikler çıkartıldı. Bu kimlik çıkartılma sürecinde meslektaşlarımızı bilgilendirdik. Ve burada da hep meslektaş odaklı davrandık. Ne o süreçte ajanda tahsisinde meslektaşlarımıza, ne rozet tahsisinde, ne araç sticker'da veya masa takımında. Aynı şekilde bunlar biz hiçbir ücret almadan bunları meslektaşlarımız ücretsiz bir şekilde takdim ettik. O süreçte yaklaşık 100.000 TL'yi bulan bir masraf idi. Ama bunu biz dedik ne olursa olsun meslektaşlarımızdan herhangi bir ücret almadan bunları meslektaşlarımıza hediye olarak takdim edelim. Kurucu bir baroyuz ve kurulur kurulmaz 28 Kasım takdir edin. Hemen akabinde yeni bir yıl başlıyor. Yargısal bir yıl başlıyor. Dolayısıyla da derhal hemen yetiştirmeniz gerekiyor. Ve o süreçte hemen Ocak ayının içerisinde bunları yetiştirdik. Tabii bize Türkiye Barolar Birliği'nin ödenek tahsisi yaklaşık Nisan ayı civarında söz konusu oldu. Bu süreçte kendi imkanlarımızla özellikle Ocak ayından itibaren bu konuda tüm meslektaşlara ayrı bir teşekkürde bulunuyorum. Biz içinde bulunduğumuz o ekonomik adeta yeni ilk kez varoluştan kaynaklı olarak meslektaşlarımıza, arkadaşlarımıza, dostlarımıza baro aidatlarının mümkün mertebe peşin ödenmesi noktasında bir çağrıda bulunduk. Birçok meslektaşımız buna kulak verdi ve o süreçte bizim adeta elimiz ayağımız oldu. Sonrasında dediğim gibi Nisan ayında Türkiye Barolar Birliği'nde ödenek gelince rahatladık. Şu an o manada biz yani bildiğim kadarıyla mevcut Ankara 1 Nolu Barosu'nda şu an bir adli yardım görevlendirmesi olduğunda yaklaşık 2 yıl kadar sonra bir ödeme yapılabiliyor. Bugün de dahil baro müdürümüz onu bana ifade etmişti.
Biz görevlendirme olur olmaz o ay içerisinde ödemeleri adeta peşinen yasada olduğu üzere meslektaşlarımıza aktarıyoruz. Bu disiplini aynı şekilde devam ettirme arzusundayız. Bunun için çok sıkı bir mali politika izliyoruz. Az önce de ifade ettiğim gibi hep meslektaş odaklı olarak çalıştık. Avukat kimliklerinde Türkiye Barolar Birliği'nin aldığı 65 TL'lik bir kimlik basım ücreti var. Bu olduğu gibi Türkiye Barolar Birliği'ne gidiyor. Biz avukat kimlik çıkartılmasında bir kuruş dahi meslektaşlarımıza herhangi bir baroya gelir kazandırıcı bir yaklaşımda bulunmadık. Sadece orada aracı olduk. Bu konuda da hani meslektaş odaklı olarak çalıştık. Devamında bir barodan beklenen işte yeşil pasaport noktasındaki evrak temini, avukatlık hizmet süreleri olsun, silah ruhsatı olsun, diğer hani baroyu birebir de ilgilendiren stajla ilgili işlemler vesaire hiç gün kaybına mahal vermeyecek şekilde ciddi bir disiplinle ilk andan itibaren bu disiplini sağladık hamdolsun. Dolayısıyla da hani bazı yerlerde, bazı kuruluşlarda diyelim bugün talepte bulundunuz. Belki bir gün sonra, iki gün sonra, üç gün sonra karşılanabilecek olan talepleri biz aynı gün derhal karşılama noktasında bir yaklaşım içerisinde bulunduk. Bu yaklaşım aynı şekilde mesela CMK'da ifade edebilirim. CMK'da meslektaşlarımızdan gelen o müdafilik, zorunlu müdafilikle ilgili ücret taleplerini biz ertesi güne dahi yansıtmadan derhal aynı gün başsavcılıklara bunları aktarıyoruz. Şunu arzu ediyoruz. Yani bizden kaynaklı, baromuzdan kaynaklı en küçük bir yük olmayalım. Yük alalım sürekli meslektaşlarımızdan. Bu disiplinle bu zamana kadar çalıştık. Aynı şekilde bu gayreti, disiplini sürdürme arzusundayız inşallah. Stajyer nakillerinde çeşitli zorluklarla karşı karşıya kaldık. Bize nakil olmak isteyen stajyer arkadaşlarımızın diyelim 6. 7. ayındalar. O zamana kadar hiçbir sorun yok ama ne zaman ki iki nolu baromuza staj nakil noktasında dilekçeyi verdikleri zaman o genç kardeşlerimizin evrak eksik vesaire farklı sorgulamalarla karşı karşıya kaldığını birçok farklı meslektaşlarımızdan geri dönüş almak suretiyle fark ettik. Bu bizi üzen bir yaklaşımdı. Çünkü stajyerleri çok önemsiyoruz. Bu süreç içerisinde ötekileştirici söz ve yaklaşımlar söz konusu oldu. Hali hazırda da maalesef en son adli yıl açılışında mesela bir sokak jargonu diyebileceğim bir ifade, numaralı baro şeklinde. Yani bu ben Türkiye Barolar Birliği'ne yakıştırmadığım bir yaklaşım. Düşünebiliyor musunuz? Yani barolar ikiye ayrılır. Bir numaralı barolar, bir numarasız barolar. Yani yakışık almayan, kanunda hiçbir şekilde böyle bir tanımlama olmayan bir hadise. Nihayetinde Ankara bir nolu barosu var ve Ankara 2 nolu barosu var. İstanbul bir nolu barosu var ve İstanbul 2 nolu barosu var. Yarın Adeta dünyanın en büyük barosu olarak tanımlanan İstanbul Bir Nolu Barosu'nun karşısında muhtemelen ihtiyaç hasıl olduğunda 3, 4, 5 nolu barolar söz konusu olabilir. Bunlar bazen bir mesleki kaygıyla da ön plana çıkabilir. Farklı oluşumlarla da ortaya çıkabilir. Nihayetinde eğer mesleğe bir katkı sunabiliyorsa, farklı bir perspektif sunabiliyorsa buna karşı olmamak gerekiyor. Yani bu konudaki direnci ben çok anlayamıyorum. Nihayetinde bu 9 aylık periyotta biz birçok güzelliğe vesile olduk. Tabii yine aynı şekilde bu zorluklar içerisinde mesela o Temmuz ayı içerisinde bizim meslektaşlarımıza yönelik icra takibiyle karşılaştık. Bu bir baro tarafından avukatlara yönelik bir icra takibi benim meslek yaşantımda ilk kez karşılaştığım bir hadise. Çok üzücüydü. Tabii hadise şu, orada 150 TL diyelim 2001 yılında kalmış olan, belki arada unutulmuş olan 150 TL'lik bir borçtan dolayı, aidat borcundan dolayı üyelerimize icra takip yapıldı. Avukat arkadaşlarımız vardı ve dedi ki başkanım ben işte mesleği 20 yıldır icra ediyorum ama ilk kez bir icra takiple karşılaştım. Ankara Bir Nolu Barosu evime icra tebliği yollamış. Şimdi bunun karşısında siz baro başkanı olarak çaresiz kalıyorsunuz. Çünkü başkasının, başka bir baronun, aynı şehirde faaliyette bulunan bir baronun sizin üyenize adeta bize nakil olarak geldiği için, baro tercihini değiştirdiği için bununla alakalı cezalandıran bir yaklaşım. Bunu ben Türkiye Barolar Birliği'ndeki 46. Baro Başkanlar Toplantısında diğer baro başkanlarına da ifade ettim. Eğer bir avukatın hakkı savunulması lazımsa burada savunulması lazım. Ve şunu ifade ettik. Ne olursa olsun bizim dönemimizde hiçbir şekilde biz kendi mensuplarımıza yönelik hiçbir icrai takip yapmayacağız. Yani bunu yapan yaklaşımlar oldu. Bundan dolayı mevcut baroda farklı gelişmeler söz konusu oldu.
Ki başkanım biliyoruz Ankara Bir Nolu Barosu'ndayken yıllarca aidatlarını ödemeyen meslektaşlarımıza karşı herhangi bir yasal takip prosedürü başlatılmadı.
Evet.
Bu bahsettiğiniz gibi tamamen İki Nolu Baro'nun kuruluşundan sonra İki Nolu Baro'ya geçen üyelerimize karşı yapılmış takiplerdi.
Evet. Evet. Tabii bu kendi mensuplarına da yapılmış olsa bunu ben anlarım ama bu ötekileştirici bir yaklaşım bizi üzdü. Yani bu tür zorluklar, hani bunların hiçbirini biz meslektaşlarımızla, bizden kaynaklı olabilecek olan hiçbir unsuru biz meslektaşlarımızla ne olursa olsun yansıtmadık. Diğer noktada sürekli kavgadan ari durmaya çalıştık, uzak durmaya çalıştık ve mesleğe kazanım sağlayabilecek, mesleği yüceltebilecek, meslektaşlara katkı sunabilecek ne varsa burada da biz o ortak dili geliştirme noktasında tüm açık yüreklilikle bu konuda gayret gösterdik. İstifa etmek durumunda kalan Ankara Bir Nolu Baro'nun Kemal Bey ile yüz yüze 5 görüşme gerçekleştirdik. Burada meslektaşları merkeze alarak bunu ben sürekli o görüşmeyi zorladım. Aynı şekilde yeni Kemal Bey'den sonra gelmiş olan Eren Başkan'la da aynı şekilde iki ayrı görüşme yaptık. Bu görüşmelerin tamamında, yani toplamdaki bu 7 görüşmenin tamamında meslektaşlarımızın menfaatlerini merkeze alarak bununla ilgili talepler, sıkıntılar, diğer hadiseler, işte özlük dosyası gelmiyor, bununla ilgili sıkıntılar var veya bir meslektaşımıza yönelik diyelim icrai takip yapıldı. Bununla ilgili o tepkimizi dile getirdik ki en nihayetinde, ama ne olursa olsun bu talihsiz bir durumda. Hatta ben şunu da ifade ettim. Yani bununla ilgili bir talebiniz varsa bize söyleyin. Biz sizin adınıza icrai takibe maruz kalmadan ben teker teker meslektaşlarımı ararım ve derim ya bununla ilgili işte Ankara 1'e bunu kısa zamanda ya bir hafta içinde 10 gün içerisinde ödeyebilirseniz sıkıntı olmaz. Ama bu tür talihsiz durumlarla karşılaştık. Bu bizi üzen yaklaşımlardı.